Arkadaşlar herkese merhaba. Artık kanalıma hoş geldiniz diye bir başlangıç yapayım. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yine uzun zamandır video atmıyordum. Çünkü hala bu uzun formattaki videolara alışamadım ama YouTube'da yine shorts videoları atıyorum. Oradan da güncel videolarıma ulaşabilirsiniz. Bu arada saçımı kestirdim. Çünkü çok böyle sıkmıştı artık ya. Bir bunalmıştım, böyle bir değişiklik olsun istedim ve saçımı kestirdim. Şimdi bu videoda Eylül ayı okumalarımı size anlatacağım biraz. Onları size göstereceğim. Öncelikle biraz Sissoylu'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü benim Eylül ayında okuduğum en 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 güzel okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Epik fantastik bir seri. Sissoylu serisi. Brandon Sanderson yazdığı bir kitap ve bakın bilmiyorum gözüküyor mu ama bir sürü yere post-it yapıştırdım. Bu kitap mükemmel bir kitap. Aslında Sissoylu serisi 6 kitaptan oluşuyor. 3 tanesi ana seri, 3 tanesi de yan seri olarak geçiyor arkadaşlar. Benim planımda normalde okullar açılmadan önce bütün seriyi bitirmek vardı ama ben Eylül ayında sadece 2 tanesini okuyabildim. Umarım okul açılınca çok yoğun olmaz ve bütün seriyi okuyabilirim. Brandon'ın kalemi aşırı akıcı ve efsane bir olay örgüsü var. Efsane. Yani siz okumaya başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki aa evet ben bu karaktere bağlandım. Bu karakter mükemmel bir karakter. Arkadaşlar Brandon Sanderson dahiyane bir yazar. Yani ben şu an bu vakte kadar Brandon'ı okumadığım için çok pişmanlık çekiyorum ama iyi ki de bu vakitte okumuşum diyorum. Çünkü her kitabın bir zamanı vardır. Bu arada şöyle kısa bir bilgi vereyim. Brandon Sanderson ayrıca Zaman Çarkı'nı da sonunu getirmiş bir yazar. Sissoylu serisi de o kadar güzel böyle zekice yazmış ki anlatamam size. Mesela ben bir tane karaktere aşırı bağlandım. Sonra ikinci kitapta olay bambaşka yere geldi. Yani ters köşeler var, politika var, siyaset var, din var, toplum var. Bir fantastik kitapta olabilecek her şey var. Entrika, ihanet, yalan, dolan, karakterler arasındaki bağlılık, karakterler arasındaki böyle o derinlemesine hikaye, bir karakterin içinde bulunduğu o hikaye, bütün karakterlerin birleşimi. O kadar şey var ki ben bu Sissoylu ve Brandon Sanderson hakkında sabaha kadar konuşmak istiyorum. Sabaha kadar. Ama vaktimiz yok maalesef. O yüzden ikinci kitaba geçiyorum. İkinci kitabımız Mart Yayınlar'dan çıkan Bal Arısı kitabı. Bu kitabı da çok sevdim. Yani ilk başlarda sever miyim, sevmez miyim emin değildim. Ama daha sonra okuduktan sonra bayağı sevdim. Kitap bir çocuğun böyle tam intihar edeceği zaman bu köprüye gidiyor ve o köprüde başka bir intihar edecek yaşlı bir adamın birbirlerinin yollarıyla kesişmesiyle başlıyor. Aslında direkt kitap bu şekilde başlıyor. Dedim ki evet yine intihar var işte, hani sonunda birbirlerine bağlanacaklar, bir yaşama tutunacaklar, en sonunda da tatlıya bağlanacak diye düşündüm ben direkt. Çünkü konusuna bakmadan okumuştum. Ana karakterimiz Sam, bir diğer karakterimiz de yaşlı olan karakterimiz de Vic.
Yani Sam kendi aile hayatında çok fazla zorluklar çekiyor. Vic de yine bir sürü sıkıntılar yaşamış ve Sam'i bir oğlu gibi görüyor aslında. Bu iki karakterin tanışması hikayeyi o kadar güzel bağlıyor ki Sam aslında hani bu kitap aslında bir trans bireyin mi diyeyim artık, bir trans bireyin hayat hikayesini anlatıyor ve Sam aslında böyle annesinin kıyafetlerini giyiyor, makyaj yapıyor, işte kendini erkek gibi hissetmiyor, böyle kız gibi davranmaya başlıyor. Drag queen aslında bu arada, trans birey demem yanlış oldu. Çünkü bir trans olmuyor, drag queen olmaya çalışıyor. Sam kendinin ne olduğunu bilmeden ailesi de onu yargılamaya başlıyor ve sürekli ailesi kötü davranıyor. Babası yok zaten, hani babasının kim olduğunu bilmiyor. Annesi başka biriyle evleniyor falan derken para uğruna aslında annesi Sam'i yanında tutmuyor. Sam aslında nasıl biri olduğunu bilmiyor. Kimse yanında olmuyor. Annesi yanında olmuyor. Ailesi yanında olmuyor. Bu yani Sam de o kadar bunalıyor ki intihara düşünüyor. O sırada da yine dediğim gibi Vic'le karşılaşıyor. Ve aslında hikaye böyle başlıyor. Vic de onu bir çocuğu gibi gördüğü için ona destek oluyor, yardımcı çıkıyor ve Sam aslında bu yolda kendini yavaş yavaş bulmaya başlıyor. Yani spoiler olur mu olmaz mı bilmiyorum ama o yüzden buraya geçeceğim. Bu kitap da çok güzel bir kitaptı. Eylül ayında okuduğum güzel kitaplardan bir tanesiydi. Eğer bu tarz hikayelere, bu tarz konulara merakınız varsa mutlaka alıp okumalısınız. Bir diğer kitabım ise Agatha Christie'den Roger Ackroyd'un Cinayeti. Bu kitabı çok övdüler. Ben de zaten polisiye, gizem gerilim okumayı çok seviyorum ama bu gizem gerilim olarak değil de polisiye olarak geçiyor. Agatha zaten hiçbir zaman üzmez. Gözüm kapalı öneririm size. Özellikle bu kitabı diğer kitaplardan daha farklı. Çünkü bildiğim kadarıyla olgunluk döneminde yazılan bir kitap. Şimdi ben polisiye kitapları seviyorum. Ama bir polisiye kitap böyle dümdüz hani işte senden ifadeni alayım, başkasından ifade alayım, şundan ifade alayım, bundan ifade alayım, parçaları birleştireyim şeklinde sevmiyorum. Ve Agatha Christie de sürekli bu şekilde yazıyor. Hani ben okurken böyle psikolojik olarak bir gerileyim, böyle bir hani ne oluyor diyeyim, o atmosferin içine gireyim diyorum ama Agatha'nın kitaplarında bu atmosferin içine giremiyorum. Fakat Agatha'nın öyle bir kalemi var ki seni olay örgüsünün içine alıyor ve hani Agatha ile birlikte sanki oradaki bir polisin yanında çalışıyormuşsun, bir dedektifin yanında çalışıyormuşsun gibi sen de olayı çözmeye çalışıyorsun. Mesela ben katili asla ama asla tahmin edemedim. Yani o kadar ters köşe yaptı ki şaşırdım. Bu kitap da benim bu yüzden gönlümü kazandı. Eğer polisiye seviyorsanız, yani bu tarz polisiye seviyorsanız Agatha Christie'yi kesinlikle okuyun. Agatha Christie'nin bütün kitaplarını da okuyabilirsiniz. Çünkü çok akıcı, böyle olay örgüsü güzel, her şey güzel ama benim dediğim gibi ben dümdüz polisiye okumayı sevmiyorum. Hani o yüzden bundan biraz puan kırdım. Bu arada şunu soracağım. Bir sonraki videomda böyle kitap yorumlama videolarımda sizce hangi kitaba kaç puan verdim, neden verdim bunları da söyleyeyim mi, size aktarayım mı? Bunun da bana geri dönüşünü yaparsanız çok memnun olurum.
Bu ay okuduğum bir diğer kitap da Brandon Sanderson'ın Sissoylu serisinin ikinci kitabı Kuşatma. Yani Brandon Sanderson'a apayrı bir başlık açılıp bütün gün, bütün gece konuşulur. Öyle bir yazar, öyle bir kitap. İkinci kitap tamamen geçiş kitabıydı. Hani ilk kitapta olan olaylardan sonra bir ne olacak, ne edecek, yeni olaylar neler, bunları gördük. Yeni katılanlar kim, nasıl ilerleyecek, bunları gördük. Ve şöyle bir şey var. Hani genelde geçiş kitapları olaysız olur. Karakterlerin sürekli içsel karmaşaları, bir önceki hayatıyla şimdiki hayatlarının karşılaştırmaları olur. Ama Sissoylu'nun Kuşatma kitabında böyle değil tabii ki. Yine olaylar, aksiyonlar sürekli asla durdurak bitmiyor ve okurken diyorsun nasıl ya, bu nasıl oldu, ne alaka falan, sürekli bu şekilde böyle aa ne alaka diyorsun. Hani sürekli şaşırtıyor seni. Sürekli bir olay, sürekli bir kargaşa, kitabın temposu hiç düşmüyor ve Brandon sevdiğim en güzel şey yeni bir evren yaratmış, yeni bir dil yaratmış, böyle yepyeni bir dünya yaratmış. Zaten epik fantastiklerin en güzel olayı da budur. İkinci yeni bir alternatif dünya yaratmaları ve Brandon Sanderson bunu ilk kitapta da, ikinci kitapta da, tek kitaplık hikayelerinde de, romanlarında muhteşem bir şekilde aktarıyor. Lütfen ters tutmam peki. Lütfen bu kitabı okuyun. Okuyun, okutun. Ve bir diğer kitabımız Daisy Mason Nerede? Olimpos Yayınlarından çıkan bir kitap. Olimpos Yayınları da bir anda piyasaya mükemmel bir giriş yaptı. Bu kitapta çok güzel polisiyelerden bir tanesi. Hani size dedim ya, ben dümdüz polisiye roman okuyamıyorum. İçerisinde gizem, gerilim olsun. Aradığım kitap bu işte. Aradığım gizem, gerilim, polisiye bu. Ve bakar mısınız? Tasarım çok güzel. Çok güzel olmuş. Eylül ayında okuduğum diğer kitaplara nazaran ve genel olarak okuduğum polisiye kitaplara nazaran Daisy Mason de benim için önde gelen kitaplardan bir tanesi oldu. En azından polisiye kategorisinde. Çünkü aradığım her şey vardı. Gizem, gerilim, entrika, psikoloji yoktu ama yine de gayet güzel olmuştu ve yazarın dili o kadar güzel ki tek eksiği neydi biliyor musunuz? Hani böyle arada bir zaman geçişi oluyor. Şimdiki zamanı anlatıyor. Daha sonra geçmiş zamanı anlatıyor. Sadece orada hani geçmiş zamanı anlatırken bize bir tık bilgi verirse, o geçişin daha net bir şekilde aktarabilseydi daha güzel olacağını düşünüyorum ama kesinlikle kötü bir kitap değil. Çok sevdim. Eylül ayında polisiye roman arasında okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesiydi. Bu kitabı da size sonuna kadar öneriyorum. Kesinlikle okuyun. Ve şimdi sıra geldik Eylül ayının okuduğum en iyi kitabına. Eylül ayının, hayatımın, yılımın ilk beşini ne olarak adlandırırsanız adlandırın, hayatımda okuduğum en iyi kitaplardan bir tanesi. Nietzsche Ağladığında. Arkadaşlar bu kitabı lütfen herkes okusun. Ölmeden önce okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Mutlaka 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 okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Şuna bakın.
Her yerine post-it yapıştırdım. Her yerine. Her yerinde. Kitap o kadar güzel ki. Kitap psikolojik felsefi bir kitap bu arada. Nietzsche ağladığında evet ama mesela bazı arkadaşlar yazarının Nietzsche olduğunu düşünüyor. Hayır, yazarı Nietzsche değil bu arada arkadaşlar. Yalom diye bir yazar, psikiyatrist olması lazım. Tam yazarı hakkında bir bilgim yok. O yüzden sizi yanlış, yanlış yönlendirmek istemiyorum. Arkadaşlar kitabı okuyorsunuz ama sadece okunup geçilecek bir kitap değil. Bu kitabın üzerine uzun uzun, aslında mesela kitabı bitirdikten sonra da uzun uzun düşünülmesi gereken bir kitap. Evet, ben normalde günde 150-200 sayfa okuyan bir insanım işim yoksa. Ama bu kitapta günde 150-200 sayfa okuyamadım. Çünkü bu kitabı okurken bir alıntının üzerinde, bir cümlenin üzerinde o kadar çok düşünüyorsunuz ki hani diyorsunuz böyle kendi hakikatini görmeye başlıyorsun aslında. Kitap seni düşünmeye götüren bir yolculukla başlıyor. Bu arada hani psikolojik felsefi dediğim zaman böyle ağır ağır betimlemeler, işte ne bileyim ağır yazım kuralları, ağır dil bir şekilde asla öyle düşünmeyin. Kitap aşırı akıcı ve siz hani internetten olayları araştırarak da okuyabilirsiniz. Ben bu arada bu kitabı okurken Nihal diye bir arkadaşımla okudum. O da onun Instagram hesabı Rafsız Kitaplık ve kendisi de bir psikolog. Okurken bana çok yardımcı oldu. Beraber üzerine düşündük, karşılıklı konuştuk. Bilmediğim kuramları bana aktardı. Böyle bir varoluşsal bir sancılar çektik, onunla konuştuk. Yani bu kitap sizi böyle her kitap bir değer katar ya. Bu kitap size o kadar fazla değer katacak ki bambaşka bir insana dönüşeceksiniz. Bambaşka birisi olacaksınız. Yani sürekli mesela en ufak bir şey olsun, böyle yolda gidiyorsunuz. Bu kitaptan alıntı aklınıza gelecek ve bunun üzerine bayağı düşüneceksiniz. Belki de haftalarınız bu kitabın üzerine düşünmeye geçecek. Bu kitabı size dolu dolu anlatmak istiyorum, içindekileri anlatmak istiyorum ama böyle spoiler verip de tadınızın kaçmasını istemediğim için sizden tek isteğim kitabı alın, okuyun. Alın ve okuyun. Asla gözünüzü korkutmasın. Eylül ayı okumalarım bu kadardı. Eylül ayında 6 tane kitap okumuşum. Aslında 7 tane kitap okumuştum ama diğer kitabı nereye koydum bilmiyorum. Bulamadım. O yüzden onu size aktaramadım. <laughs> 6 kitap diyelim. Bu kadar yani Eylül ayında aslında çok güzel kitaplar okudum. Özellikle Sissoylu serisi mükemmeldi. Sissoylu serisinde zaten bir tanesinin sayfa sayısı 650-700 sayfaydı. Onlar beni zorladı. Nietzsche ağladığında biraz zorladı. Ama asla pişman değilim. Çünkü çok güzel kitaplardı. Eylül ayı okumalarım bu kadar arkadaşlar. Yani videomu da beğendiyseniz bana destek olursanız çok sevinirim. Ben hala YouTube olayında yeniyim. Ne diyeceğim, ne anlatacağım, sizlerle konuşacağım. Neler hoşunuza gidiyor, neler gitmiyor hiçbir fikrim yok. O yüzden sizler de beni yönlendirirseniz neler istiyorsunuz, neler konuşalım, ne yapalım, ne edelim. Onları da söylerseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.